Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abimle birlikte P U B G oynarız. Hadi başlayalım.
Kargo ziyaret edebilirsin.
Arkadaşlar bir daha hiç video çekmedim. Bir şey oldu.
Yiğiter,
Arkadaşlar bir şey olmamış.
Gormit.
Şunu kıracağız. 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 Kıracağız.
Element kabinini kur, mücadeleyi başlat.
Kıracağız. Kıracağız.
Karakter diskini element bilekliğe tak.
Kıracağız. Oh arkadaşlar.
Çağ, hepsini biriktir.
Oh.
Ayak kasırgası.
Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi.
Arkadaşlar görüyoruz mu?
Bilgisayarı.
Ha, halle. Ben senden ayrılacağım.
Çocuklar için doya doya eğlenmenin tam mevsimi.
Geliyor kaç.
Bu yaz çocuğunuzun yaşına uygun güvenli çizgi filmler ve animasyon filmleri Digitürk'te.
Ay be geliyor. Bilim. Arkadaşlar. Bilim.
Oyuncak Hikayesi dört, altı süper kahraman, Aslan Kral, Sünger Bob Kare Pantolon, daha fazlası Ailenin Yıldızı paketiyle ilk üç ay ayda sadece on dokuz lira.
Ben bizim adamdan ayrılmam kaçıyorum. Geliyor. Bu git. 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 Böyle. Arkadaşlar. Videoyu YouTube'a koymayı unutmayacağım.
Kanallar hediye.
Kaç.
Üstelik bütün dilediğiniz zaman dilediğiniz yerde.
Arkadaşlar bir yıl daha ateş bir şey olmaz. Yani belki bekleyelim.
İşte karşında Gujitsu kahramanları. Hiçbir şey onlara benzemiyor. Kimse onlar gibi kapışamıyor.
Evet arkadaşlar ve şu an izliyoruz.
Bu gücünde ustalaşmak için dokuz Gujitsu
Aha.
gücü hisset.
Ulan.
Hot Wheels. Korkunç ejderha şehre saldırdı, arkadaşlarını ele geçirdi.
Arkasında bir.
Arabanı fırlat ve saldır. Şimdi sana çok kızdı. Peki onu yenebilecek misin? Evet, başardın. Şehir sayende yine güvende.
Heh. Mate gel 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 gel.
Ejderha macerası oyun seti.
Şunu ver. Öl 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 öl.
Dur, yakalandın.
Arkadaşlar ben öleceğim.
Polis bankası soyuluyor. Hırsız motorunla kaçıyor.
Aa. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bir yıl daha açacağız. Uf uf. Arkadaşlar çok iyi. Şunu.
Gravitrax, yer çekiminin gücünü deneyimleyerek hisset.
Uf.
Hayal gücünü serbest bırak, kendi parkurlarını oluştur. Bilyelerini yer çekiminin gücüyle yarıştır. Aksesuarları kullan, sonsuz yarış keyfini sınırsız oyun imkanı ile yaşa.
Ne oluyor?
Yeni orijinal Gravitrax. Gerçek bilye yarışını Ravensburger farkıyla keşfet.
Arkadaş.
Adore Oyuncak, bu eğlence aklınıza takılacak.
Arkadaşlar bu tüpten çıkamıyor. Arkadaşlar ben bunu seviyorum. Bu. Ben bunu aslında öküz diyorum. Çünkü öküz gibi.
Çık. Bam. Çık çık bam. Çık bam. Çık bam. Çık bam. Çık bam. Çık çık bam. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Özgüvene evet semineri.
Çatışma.
Artık korkak bir adam olmayacağım.
Oo, bum bum bum.
Sözü çok üzgünüm.
Dun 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 bum. Hadi kaç. Bombacı adam.
Ama yerini bulamadım.
Uf, uf, uf.
Paranı çöpe atmış olursun.
Maç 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Koy koy koy.
Az önce söylediğimi unut. Aradığın seminer nerede biliyor musun?
Bam bam bam. Arkadaşlar etrafımız sayıldı. Hadi bay bay.
İlk örneğim için bir gönüllüye ihtiyacım var, gönüllü. Sen gönüllü olabilir misin? Çünkü burada tek sen varsın.
Arkadaşlar yine öldüm. Mati yine uyandı inşallah. Mati de ölmüş. Ha.
Düşün mesela.
Ama yine de iyiyiz.
Şortlu düşün. Çünkü şortluyum. Özgüven.
Hadi bakalım bir daha.
Bana güveniyor musun? Harika. Güven düşüşü zamanı.
Hadi oyun. Ay arkadaşlar Mati'ye düştü. İşte bugünlük bu kadar. Videodan çıkmak için işte.